Değerli arkadaşlar merhaba. Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. Genel kültür, tarih, Türk İslam Devletlerinde kültür ve medeniyet konusuyla ilgili çıkması muhtemel soru çözümüne devam ediyorum değerli arkadaşlar. Konuyla ilgili birinci videoyu da kanalımdan izleyebilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ederim değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şu anda arkadaşlarımızla birlikte yedinci Zoom dersini yapıyoruz. Zoom derslerimizden kısaca bahsetmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, hafta içi her akşam on dokuz kırk yirmi iki kırk arasında Zoom dersleri yapıyoruz. Önce konu özeti yapıyoruz. Daha sonra çıkması muhtemel soru çözümlerini yapıyoruz konuyla ilgili değerli arkadaşlar. beş Mart tarihine kadar genel kültürden başladık. Mevzuatla birlikte konuları bitireceğiz ve yaklaşık on tane deneme çözerek sınava hazırlanmış olacağız değerli arkadaşlar. Yaklaşık iki yüz altmış tane Zoom dersi yapacağız birlikte arkadaşlarımızla. Sizler de aramıza katılmak isterseniz videonun hemen altında açıklamalar kısmında WhatsApp linkim var. WhatsApp linkime tıklayarak aramıza katılabilirsiniz. Aramıza katılan arkadaşlarımızdan üç yüz lira talep ediyoruz değerli arkadaşlar. Onun haricinde aramıza katılan her arkadaşımıza kaynak desteği sağlıyoruz. Konu anlatım kitabı, yine soru bankası kitabı, P D F'lerini sizlere hediye ediyoruz değerli arkadaşlar. Sizler de aramıza katılırsanız çok memnun oluruz. Birlikte başaracağız inancıyla yola çıktık. Birbirimize destek oluyoruz. Birbirimizi motive ediyoruz. Birbirimizin sorularını cevaplandırıyoruz. Sınav tarihine kadar birlik ve beraberlik içerisinde çalışmalarımıza devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, genel kültür, tarih, Türk devletlerinde kültür ve medeniyet ikinci çıkması muhtemel soru çözümüne geçiyorum. Yaptığım çalışmaların sizlere katkı sunmasını diliyorum. Soru bir. Kaşgarlı Mahmud Divanı Ligatü't Türk adlı eserini aşağıdaki kişilerden hangisine sunmuştur? A. Satuk Buğrahan, B. Muhammed Dad Sipehsalar, C. Tabgaç Buğrahan, D. Abbas Halifesi El Mutasım, E. Abbas Halifesi El Muktedi Billah. Birinci sorunun cevabı E seçeneğidir değerli arkadaşlar. Abbas Halifesi El Muktedi Billah'tır. Kaşgarlı Mahmud Divanı Lügatü't Türk adlı eserini Abbas Halifesi El Muktedi Billah'a sunmuştur değerli arkadaşlar. Kaşgarlı Mahmud filologtur değerli arkadaşlar, dil bilimcidir ve haritacıdır. Divanı Lügat-ı Türk ve Cevahirün Nahvi Lügat-ı Türk adlı eserleri vardır değerli arkadaşlar. Türkçenin Arapçadan üstün olduğunu göstermeyi ve Araplara Türkçe öğretmeyi amaçlayarak bu eserlerini ortaya koymuştur değerli arkadaşlar. Kaşgarlı Mahmud Karahanlı döneminde yaşamıştır. Soru iki. Selçuklar Oğuzların hangi boyuna mensuptur? A. Kınık, B. Kayı, C. Avşar, D. Dodurga, E. Bayat. İkinci sorunun cevabı A seçeneğidir değerli arkadaşlar. Kınık'tır. Selçuklar Oğuzların Kınık boyuna mensuptur. Türklerin tarih boyunca kurdukları devletlerden en önemlilerden biri Büyük Selçuklu Devleti'dir değerli arkadaşlar. Selçuklular yirmi dört Oğuz kabilesinden Kınık boyuna mensupturlar. Değerli arkadaşlar, Selçuklular Orta Doğu'da devletler kurarak üç yüz yıl boyunca egemen olmuş Oğuzların Kınık boyundan bir Türk hanedanıdır. Adı hanedanın kurucusu Selçuk Bey'den gelir. Göçebe Türklerde bozkırdaki ırmakları geçiş büyük önem arz ediyordu. Oğuzname'de Sal'ı keşfeden kişi boyun önemli bir atası olarak sayılmaktaydı. Selçukların kurduğu devletlerden ilki Büyük Selçuklu Devleti'dir. Bu devlet daha sonra Anadolu Selçukluları, Kirman Selçukluları, Horasan Selçukluları, Suriye Selçukluları ve Irak Selçukluları olmak üzere beşe ayrılmıştır. Selçuklular Oğuzların Kınık boyuna mensuptur değerli arkadaşlar. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi Türk İslam devletlerinde okutulan dini yani nakli bilimler arasında değildir? A. Kelam, B. Tefsir, C. Fıkıh, D. Heyet, E. Kıraat. Üçüncü sorunun cevabı D seçeneğidir. Heyettir. Türk İslam devletlerinde okutulan dini nakli bilimlerden bahsetmek istiyorum. Nakli ya da dini bilimler hadis, sünnet, siyer, megazi, fıkıh, kelam, kıraat, icma, kıyas, tefsir ve tecviddir değerli arkadaşlar. Hadis, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sözleridir değerli arkadaşlar. Sünnet, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin davranışlarıdır değerli arkadaşlar. Siyer, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlatan derslerdir değerli arkadaşlar. Megazi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin savaşlarını anlatan bilimdir değerli arkadaşlar. Fıkıh, İslam hukukunu anlatan bilimdir. Kelam, İslam felsefesini anlatan bilimdir. Kıraat, Kur'an okuma ile ilgili bilimdir. İcma, kıyas, tefsir, ayetlerin açıklanmasıyla ilgili bilimdir. Tecvid, Kur'an okuma usulüyle ilgili bilimdir değerli arkadaşlar. Kısaca medreselerde okutulan akli yani pozitif bilimlerden de bahsetmek istiyorum. Cebir matematiktir. Riyaziye yine matematiktir. Hesap muhasebe dersidir. Hendese geometri dersidir. Simya kimya dersidir. Heyet astronomi dersidir. Dolayısıyla heyet dini nakli bilimler arasında yer almaz. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir. Nücum astroloji bilimidir. Sosyoloji ve mantıkta yine okutulan akli ve pozitif bilimlerdir. Medreselerde okutulan akli ve pozitif bilimlerdir değerli arkadaşlar. Soru dört. Leşkeri Bazar Sarayı ve Zafer Kuleleri aşağıdaki devletlerden hangisine aittir? A. Karahanlılar, B. Gazneliler, C. Büyük Selçuklular, D. Babürler, E. Eyyubiler. Değerli arkadaşlar, dördüncü soruda cevabımız B seçeneğidir. Gaznelilerdir. Leşkeri Bazar Sarayı ve Zafer Kuleleri Gazneliler Devleti'ne aittir değerli arkadaşlar. Gazneliler Devleti'ne ait önemli mimari eserler Leşkeri Bazar Ulu Camii, Leşkeri Bazar Sarayı, Zafer Kuleleri, Ali Cazip Bey Türbesi, Beyhakiye Medresesi, Sadiye Medresesi, Rıbat-ı Çahe Kervansarayı, Rıbat-ı Mahi Kervansarayı ve Arasul Felek Camii'dir değerli arkadaşlar. Büyük Selçuklara ait önemli mimari eserler Bağdat Nizamiye Medresesi, Nişabur Medresesi, Sultan Sencer Türbesi, Rıbat-ı Anuşirvan'dır değerli arkadaşlar. Karahanlara ait önemli mimari eserler Mezar-ı Şir Kebir Camii, Karahanlar döneminin ilk camisidir değerli arkadaşlar. Ayşe Bibi Türbesi, Tirmiz Sarayı yine Karahanlar döneminin önemli mimari eserleridir değerli arkadaşlar. Soru beş. Anadolu Selçuklu Devleti'nde ilk altın parayı hangi hükümdar basmıştır? A. ikinci. Kılıç Arslan, B. Alaaddin Keykubat, C. birinci. İzzettin Keykavus, D. ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev, E. birinci. Kılıç Arslan. beşinci sorunun cevabı A seçeneğidir değerli arkadaşlar. ikinci. Kılıç Arslan'dır. ikinci. Kılıç Arslan Rükneddin Mesud'un oğludur değerli arkadaşlar. Türkiye Selçuklu Devleti'nin sultanıdır ikinci. Kılıç Arslan ve babası birinci. Rükneddin Mesud'un yerine tahta çıkmıştır. Anadolu Selçuklu Devleti tarihinde ilk kez altın sikke basımı onun hükümdarlığında gerçekleşmiştir değerli arkadaşlar. İkinci Kılıç Arslan'ın hüküm süresi bin yüz elli altı bin yüz doksan iki yılları arasındadır değerli arkadaşlar. Soru altı. Aşağıdaki eserlerden hangisi tarihçi İbni Bibi'ye aittir? A. Felekname, B. Cemşid-i Hurşit, E, C. El Evarimül Aliye, D. Garipname, E. Fihi Mafi. Değerli arkadaşlar, altıncı soruda doğru cevabımız C seçeneğidir. El Evarimül Alaiye'dir. El Evarimül Alaiye tarihçi İbni Bibi'ye aittir değerli arkadaşlar. Türkiye Selçuklu döneminde, Anadolu Selçuklu döneminde yaşamıştır İbni Bibi değerli arkadaşlar. bin yüz doksan iki bin iki yüz seksen yıllar arasındaki Selçuklu tarihi gelişmelerini El Evanirül Alaiye yani Türkiye Selçuklu Tarihi adlı eserinde yazmıştır tarihçi İbni Bibi değerli arkadaşlar. Soru yedi. Divan-ı Mezalim'in görevleri arasında bir. Vakıfların denetlenmesi, iki. İdareci ve memurlar hakkında şikayetlerin incelenmesi, üç. Muhtesibin yerine getirmediği kararların uygulanması durumlarından hangileri vardır? A. bir, iki, üç, B. iki ve üç, C. bir ve üç, D. Yalnız üç, E. Yalnız bir. Yedinci sorunun cevabı A seçeneğidir değerli arkadaşlar. bir, iki, üçtür. Divan-ı Mezalim Büyük Selçuklu Devlet Teşkilatı'nda bulunan önemli bir divandır değerli arkadaşlar. Divanı saltanata üye olmayan divanlar arasında sayılmıştır. Divan-ı Berit, Divan-ı Hatun, Divan-ı Mezalim ve Niyabeti Saltanat Büyük Selçuklu Devlet Teşkilatı'nda Divan-ı Saltanat'a üye olmayan divanlar olarak sıralanır değerli arkadaşlar. Divan-ı Mezalim hükümdar başkanlığında toplanır ve siyasi davalara bakardı. Görev yükünün artması üzerine Emir-i Dat Başkanlığında toplanmaya da başlamıştır. Divanı Saltanat'ta bulunmazdı. Divan-ı Mezalim'in görevleri arasında vakıfların denetlenmesi, İdareci ve memurlar hakkında şikayetlerin incelenmesi, muhtesibin yerine getirmediği kararların uygulanması yer alır değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneğidir. bir, iki, üçtür. Soru sekiz. Gaznelilerde vezire aşağıdaki isimlerden hangisi verilmiştir? A. Camedar, B. Vekili Has, C. Emiri Şikar, D. Hace-i Buzurk, E. Müşrif. sekizinci sorunun cevabı D seçeneği Hace-i Buzurk'tur. Vezir saray teşkilatının başında bulunan kişidir. Divan başkanlığına vekalet etmiştir. Vezire Gaznelilerde Hace-i Buzurk, Karahanlar'da da Yuruş denilmiştir değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği Hace-i Buzurk'tur. Soru dokuz. Karatay ve İnce Minareli Medrese aşağıdaki devletlerden hangisine aittir? A. Danişmentliler, B. Saltuklular, C. Artuklular, D. Mengücekler, E. Anadolu Selçukluları. Dokuzuncu sorunun cevabı E seçeneğidir. Karatay ve İnce Minareli Medrese Anadolu Selçuklu Devleti'ne aittir. Anadolu Selçuklulara ait önemli mimari eserlerden bahsetmek istiyorum. Anadolu'da bulunan bazı önemli mimari eserler ilk olmaları ya da uluslararası alanda gördüğü ilgi sebebiyle önem taşır değerli arkadaşlar. Mengücekler tarafından inşa edilen Divri Ulu Camii UNESCO tarafından dünya mirası olarak kabul edilerek koruma altına alınmıştır. Yine Türkiye Selçuklu Devleti'nin ilk külliyesi Kayseri'de bulunan Huant Hatun Külliyesi'dir değerli arkadaşlar. Anadolu'da ilk medrese Danişmentler tarafından Tokat Niksar'da yapılan Yağıbasan Medresesi'dir değerli arkadaşlar. Yine Anadolu'da ilk kervansaray ikinci Kılıç Arslan zamanında Kayseri Aksaray'da bulunan Alayhan adıyla inşa edilmiştir. İlk Türkiye Selçuklu Devleti Medresesi'nin adı Kayseri'de bulunan Koca Hasan Medresesi'dir değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Anadolu Selçuklu Devleti döneminde yapılan önemli camiler Konya Ala Konya Alaaddin Camii, Niğde Alaaddin Camii, Malatya Ulu Camii, Kayseri Hacı Kılıç Camii, Afyon Ulu Camii, Sivas Ulu Camii, Sivrihisar Ulu Camii, Ankara Aslanhane Camii, Gök Medrese Camii Amasya'da bulunur. Burmalı Minare Camii Amasya'da bulunur değerli arkadaşlar. Yine Anadolu Selçuklu döneminde medreseler de yapılmıştır, inşa edilmiştir. Bunların en önemlileri değerli arkadaşlar Konya Karatay Medresesi, Konya Sırçalı Medresesi, yine Konya İnce Minareli Medrese. Bunlar önemli medreselerdir değerli arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti tarafından yapılmıştır. Yine Kırşehir'de Cacabey Medresesi, Sivas'ta Gök Medrese, Sivas'ta Buruciye Medresesi, Kayseri'de Çifte Medrese, Kayseri'de Huant Medresesi, Kayseri'de Hatuniye Medresesi ve Erzurum Çifte Minareli Medrese de yine Anadolu Selçukluları döneminde inşa edilmiştir değerli arkadaşlar. Evdirhan Antalya Isparta'da bulunur. Alara Han Antalya Alanya'da bulunur. Hekimhan Sivas Malatya'da bulunur. Bunlar da önemli kervansaraylardır değerli arkadaşlar.
Yine önemli külliyeler de Kayseri Hunat Hatun Külliyesi, Kayseri Hacı Kılıç Külliyesi, önemli kümbetler de Konya ikinci Kılıç Arslan Kümbeti, Hüdavent Hatun Kümbeti, Kayseri Döner Kümbet'te önemli kümbetlerdir değerli arkadaşlar. Darüşşifalar, değerli arkadaşlar, Darüşşifalar hastanelerdir, günümüz hastaneleridir. Yine Anadolu Selçuklular döneminde, Anadolu Selçukluları döneminde yapılan önemli hastaneler Kayseri Gevher Nesibe Hatun Şifahanesi, Amasya Torumtay Darüşşifası, Konya birinci İzzettin Keykavus Şifahanesi, Aksaray Alaaddin Keykubat Şifahanesi, Tokat Müyinettin Pervane Şifahanesi bunlar arasında yer alır değerli arkadaşlar. Yine saray ve köşkler ise Beyşehir Kubadabat Sarayı, Konya Alaaddin Sarayı, Kayseri Kubadiye Sarayı, Kayseri Haydarbey Köşkü, Kayseri Hızır İlyas Köşkü de önemli köşkler ve saraylardır değerli arkadaşlar. Soru on. İslamiyet'in birçok konuda Türklerin geleneksel kültürüyle benzerlik göstermesi aşağıdakilerden hangisine neden olmuştur? A. Türkçe eserlerin yazılmasına. B. Arapçanın bazı Türk İslam devletlerine resmi dil ilan edilmesine. C. Türklerin İslamiyet'i kolaylıkla benimsemesine. D. Türk kültürünün yok olmasına. E. Türk-Arap mücadelesinin oluşmasına. Değerli arkadaşlar, onuncu sorunun cevabı C seçeneğidir. Türklerin İslamiyet'i kolaylıkla benimsemesine neden olmuştur. Türkler neden İslamiyet'i seçmiştir? Neden kabul etmiştir? Bu konuyla ilgili kısa bilgi vermek istiyorum. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu Karluklardır değerli arkadaşlar. İlk Türk devleti de Karahanlardır. Türklerdeki gök tanrı inancı ile Müslümanlıktaki tevhid inancı, yani tek Allah inancı kavramıyla benzer özellikler göstermektedir. Yine değerli arkadaşlar, Türklerde olduğu gibi İslam'da da din adamları ayrıcalıklı bir sınıf teşkil etmezdi. Tamu inancı vardı eski Türklerde. Tamu cehennem demekti ve uçma inancı vardı. Uçma da cennet demekti. Bu kavramlar İslam dininin ahiret inancıyla bağdaşmaktaydı. Yine Türklerdeki töreler Müslümanlıktaki ahlak anlayışları ve kültürel yapı ile benzerlikler göstermekteydi. Türklerdeki kurban ibadeti İslam dininde de mevcuttu. Şaman kültürü, tasavvufu, savaşçı karakterler, cihat anlayışı ile bütünleşiyordu değerli arkadaşlar. Her iki toplumda da dinsel hoşgörü mevcuttu. Eşitlik, temizlik, kadına verilen önem her iki inançta da birbirine benzerlikler gösteriyordu değerli arkadaşlar. Yine İpek yolunun ticari işbirliği sağlaması da yakınlaşmaya neden olmuştur. Türklerin askeri ve siyasal baskılarla karşılaşmadan İslamiyet'i seçmeleri, İslam dünyasına kolay uyum sağlamaları, başarılı görevler yaparak zamanla İslam dünyasının en aktif gücü olmalarını sağlamıştır.
İslam kültür ve uygarlıklarının gelişerek yaygınlaşmasına katkıda bulunulmuştur. Hazreti Ömer döneminde altı yüz kırk iki yılındaki Nihavend Savaşı sonrası İslam coğrafyası Türklere komşu olmuştu. Hazreti Osman zamanında Kafkaslar'daki Hazar Türkleri ile sınır çatışmaları meydana gelmişti. Emeviler döneminde Türgiş Emevi mücadelesi ve Emevilerin milliyetçi politikaları yüzünden çıkan isyanlar ve yedi yüz elli bir yılında Abbasilerin Talas Savaşı'nda işbirliği ve hoşgörülü politikaları Türklerin kitleler halinde Müslüman olmasını sağlamıştır. İslamiyet'in birçok konuda Türklerin geleneksel kültürüyle benzerlik göstermesi Türklerin İslamiyet'i kolaylıkla benimsemesine neden olmuştur değerli arkadaşlar. Soru on bir. Aşağıdaki eserlerden hangisi Kaşgarlı Mahmut'a aittir? A. Şehname, B. Siyasetname, C. Divan-ı Lügat-ı Türk, D. Divan-ı Hikmet, E. Kutadgu Bilig. on birinci sorunun cevabı C seçeneğidir. Divanı Lügat-ı Türk'tür. Divanı Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut'a aittir. Kaşgarlı Mahmut filologtur, dil bilimcidir ve haritacıdır. Karahanlılar döneminde yaşamıştır. Türkçenin Arapçadan üstün olduğunu göstermeyi ve Araplara Türkçe öğretmeyi amaçlamıştır Kaşgarlı Mahmut değerli arkadaşlar. Siyasetname Nizamülmülk'ün eseridir değerli arkadaşlar. Büyük Selçuklu veziridir Nizamülmülk. Alparslan ve Melikşah'a vezirlik yapmıştır. Siyasetname adlı eserinde devlet idaresi hakkındaki görüşlerini ifade etmiştir. İkta sistemini uygulamıştır. Bağdat'ta Nizamiye Medresesi'ni kurmuştur. Şehname Firdevsi'ye aittir değerli arkadaşlar. Firdevsi Gazneliler döneminde yaşamış bir edebiyatçıdır. Şehname isimli eserini Gazneli Mahmut'a sunmuştur. Gazneli Mahmut'u vaat ettiği parayı vermemesi sebebiyle hicveden şiirler de yazmıştır Firdevsi değerli arkadaşlar. Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi'ye ait bir eserdir değerli arkadaşlar. Ahmet Yesevi Karahanlar döneminde yaşamıştır. İlk Türk İslam mutasavvıfı olarak da bilinmektedir. Lakabı Piri Türkistan'dır. Yesevilik tarikatının kurucusudur Ahmet Yesevi. Divan-ı Hikmet isimli eseriyle Türklerin İslamiyet'e geçiş sürecine de katkıda bulunmuştur. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacib'in bir eseridir. Yusuf Has Hacib Karahanlar döneminde yaşamış devlet adamı ve siyaset bilimcidir. Türk İslam edebiyatının ilk edebi eseri olan Kutadgu Bilig'i mutluluğa ulaştıran bilgiyi yazmıştır. Eserde halkın ve hükümdarın karşılıklı görev ve sorumluluklarından söz edilmiştir. Soru on iki. Türk İslam devletlerinde cam süsleme sanatına ne ad verilmiştir? A. Portal, B. Rölyef, C. Vitray, D. Telkari, E. Neccar. on ikinci sorunun cevabı C seçeneğidir. Vitraydır. Vitray cam süsleme sanatına verilen isimdir değerli arkadaşlar. Portal mimaride kullanılan bir kavramdır. Yapının ana kapısına portal denilmiştir. Rölyef mimari ile ilgili bir kavramdır. Kabartma sanatına rölyef denilmiştir. Vitray süsleme sanatıdır. Cam süsleme sanatına vitray denilmiştir. Telkari Süsleme sanatıdır. Altın, gümüş gibi maden işlemeciliğine dayanan sanat dalıdır. Kündekari ahşap işlemeciliğine dayanan bir el sanatıdır. Bu sanatla uğraşan kimselere neccar adı verilmiştir. Soru on üç. Selçuklar'da belediye işleriyle ilgili görevli aşağıdakilerden hangisidir? A. Atabey, B. Muhtesip, D. Pervaneci, D. Naip, E. Müşrif. on üçüncü sorunun cevabı B seçeneğidir. Muhtesiptir. Muhtesip, vilayetlerde ticari hayatın düzenlenmesi, pazarlarda fiyatların, tartı ve ölçü aletlerinin üretilip satılan malların kalitesinin denetlenmesi ve belediye çalışmalarının yürütülmesinden sorumlu görevlidir. Atabey, devlet idaresini öğrenmeleri ve iyi bir yönetici olabilmeleri için eyaletlere gönderilen erkek çocuklarını devlet yönetimi konusunda eğiten kişilerdir Atabey değerli arkadaşlar. Pervaneci, Selçuklularda tapu kadastro işleriyle uğraşan kişilere verilen isimdir. Naip, vekil demektir değerli arkadaşlar. Hükümdar başkentten uzaktaysa yerine bakan kişiye naip ya da vekil ismi verilirdi. Müşrif, Divanı İşraf'ın başkanıdır. Divanı İşraf, denetim, haberleşme ve istihbarat divanıdır. Dolayısıyla denetim, haberleşme, istihbarat, mali ve idari işleri denetleyen kişi müşriftir. Soru on dört. Batı dünyasında Avicenna olarak tanınan Türk İslam bilgini aşağıdakilerden hangisidir? A. Farabi, B. Biruni, C. Harezmi, D. İbn Sina, E. Ömer Hayyam. on dördüncü soruda doğru cevabımız D seçeneğidir. İbn Sina'dır değerli arkadaşlar. İbn Sina Batı dünyasında Avicenna olarak tanınan Türk İslam bilginidir değerli arkadaşlar. Yazmış olduğu eserlerle hem İslam kültür ve medeniyetinin hem de Avrupa medeniyetinin gelişmesine katkı sağlamıştır İbn Sina değerli arkadaşlar. Batı'da Avicenna olarak tanınmıştır. El Kanun Fit Tıp, Tıbbın Kanunu ve Şifa adlı tıp kitaplarıyla ünlüdür. Kan dolaşımı üzerine çalışmalar yapmıştır. Müzikle tedavi yöntemini de İbn Sina geliştirmiştir. Farabi, Türk İslam pozitif bilimlerinin kurucusudur. Türkistan'ın Farab şehrinde doğmuştur. Eserlerinin çoğu Latince'ye çevrilerek uzun yıllar Avrupa medreselerinde, üniversitelerinde, Avrupa üniversitelerinde okutulmuştur. Böylece hem İslam kültür ve medeniyetinin hem de Avrupa medeniyetinin gelişmesine katkı sağlamıştır. Batı'da El Pohoroblus adıyla tanınan Farabi, Yunan düşünürlerinin fikirlerini açıklayarak İslam düşünce hayatının gelişmesine büyük hizmetlerde bulunmuştur. Aristo'dan sanrı mantığı ikinci kez öğrettiği için Muallim-i Sani, ikinci öğretmen ismiyle de tanınmıştır Farabi değerli arkadaşlar. El Medinetül Fazıla en önemli eserlerindendir. Diğer eserleri Kitabul Musiki ve İhsaül Ulum'dur. Harezmi matematik ve astronomi alanında önemli çalışmalar yapmıştır. Cebiri sistemli bir hale getirmiştir. Kitabül Cebr vel Mukabele önemli eseridir. Avrupa'da Akarismus adıyla bilinmektedir Harezmi değerli arkadaşlar.
Ömer Hayyam, Büyük Selçuklu Devleti döneminde yaşamış ünlü, bilgin ve şairlerdendir değerli arkadaşlar. Matematik, astronomi ve edebiyat alanlarında çalışmalar yapmıştır. Rubaileriyle ünlüdür ve Melikşah adına düzenlediği Celali Takvimi ile de ünlüdür Ömer Hayyam. Değerli arkadaşlar, Türk İslam Devletleri Kültür ve Medeniyeti ikinci çıkması muhtemel soru çözümü dersimiz burada sona erdi. Dolayısıyla yedinci Zoom dersini birlikte yaptık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bana güvendiğiniz için teşekkür ederim. Lütfen YouTube kanalıma da gerekli desteği vermenizi rica ediyorum değerli arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmanızı, beğen tuşuna basmanızı, yorumlar bırakmanızı rica ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız. Zoom derslerimize katılmak isterseniz artık biliyorsunuz. Videonun hemen altında WhatsApp linkim var. WhatsApp linkime tıklıyorsunuz ve grubumuza geliyorsunuz değerli arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.